Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben King GM Pro. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz gibi Mortal Kombat'te nasıl AFK kalarak maç kazanabileceğinizi bugün onu göstereceğim. Ve lafı daha çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk yapmanız gereken şey ise Play Store'a böyle girip şurada AFK Clicker diye yazın. Sonra ikinci gelen şeyi tıklayın ve yükleye basın. Yüklemesini bekleyin. Ve arkadaşlar indirildi. Ve aça bastığım zaman içine giriyoruz. Yani uygulama içine giriyoruz. Burada böyle bir şey yazıyor. Tamam diyoruz buraya. Buradan çıkıyoruz. Buraya geliyorsunuz. Uygulamanın adını yazıyorsunuz. Böyle. Sonra buraya girdiğimiz zaman bunu açıyorsunuz. Böyle tamam diyorsunuz, açıyorsunuz. Ve sonra yine buraya geliyorsunuz. Buna etkinleştire basıyorsunuz ve Mortal Kombat'e giriyorsunuz. Oğlum ben niye buraya gelip duruyorum ya? Ve evet. Şu an Mortal Kombat'e geldim. Şu an size göstereceğim ve benim takımım bu Kraken Reptile. 12 seviyede, bence çok iyi. Performansı, her şey bence çok iyi. Efsane bir karakter. Buraya geldiğimiz zaman bu hızını hiçbir yani değiştirmeyin. Allah ya, yanlışlıkla devre dışı bıraktım o şeyi. Durun bir saniye. Hep yanlışlıkla böyle oluyor ya. Durun biraz bunu. Tamam. Şunu hiç yani bu böyle kalsın. Şimdi fight dediğin zaman bu istediğiniz bir yerde kalabilir yani. Böyle dokunabileceğiniz bir yer yani bu. Bir saniye, şimdi size oyunda göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Oyun bir yüklensin. Ve arkadaşlar çok zaman oldu video atmadığımı kendim de fark ettim. Ve arkadaşlar bakın şu an play'e bastım şuradaki şeye. Ben hiç dokunmuyorum. Gerçekten ben hiç dokunmuyorum. Hiç dokunmuyorum şu an ben. Şu an kendisi vuruyor hepsine. Şu an bakın şunu böyle bir kere üstüne basın hani gitsin. Şu an bize iyi yavaşladı. Niye bu kadar oyun yavaşlamış? Ha, yavaşlamış. Şuradan böyle güçlere, özel güçlere basabiliyorsunuz. Şunu devre dışı bir bırakayım. Buraya koyayım. Aynen. Niye ölmüyor bu?
Şunu bir kere üstüne basıyorum. Öl. Hayır. Hayır. Allah. Şuna bakın. Üstüne bastık. Evet, bunu yendik. Şu an kendi arkadaşım geldi. Allah. Hayır. Hayır. Vurma. Oğlum vurma. Vurma. Kış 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 kış. Şunu bir basalım. Bakın kendisi otomatik basıyor ama biraz yavaş bastı. Niye bilmiyorum. Allah hayır hayır. Bütün adamlar gitti işte. Son arkadaşım kaldı. Senin hiçbir gücün yok. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Yani basitçe. Hiç siz sadece izleyin bence. En iyisi ben izleyerek maçı kazandım. Basitçe yani. Efsane basit bir şekilde maçı kazanabiliyorsunuz. Ve bence gerçekten çok güzel bir hile değil de bug. Çok güzel bir bug. Bunu başka uygulamalarda da deneyebilirsiniz. Yani çok güzel bir şey gerçekten. Vallahi ben çok sevdim bunu. Ve arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve bir daha özür diliyorum çok geç video attığım için. Ama yine de attım. Birkaç gün sonra, kaç gün değil de ama birkaç zaman yani sonra Adopt Me videosu gelecek. Yani Roblox Adopt Me videosu. Ev turu göstereceğim size. Yaptığım bir evi göstereceğim. Ve arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.